Merhaba arkadaşlar, Milet Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda kendi hazırladığım kavram haritası üzerinden genel T Y T tarih olsun, M S Y olsun bu sınavlara bir hazırlık videosu gerçekleştireceğiz. Bu videomuza ayrıca YouTube dışında Spotify'dan da podcast olarak ulaşabilirsiniz. Haydi videomuza geçelim. Arkadaşlar videomuza geçtik. Şimdi bu şemayı ben açıklayayım size. Burada amacımın ne olduğunu. E, sosyal dersleriyle alakalı şöyle bir problem var. Çocuklar çok fazla ezber olduğunu düşünüyor. Özellikle öğrencilerim benim yanıma geldiğinde hocam çok ezber çok ezber hani bir sürü şey bilmemiz gerekiyor gibi serzenişlerle karşılaşıyorum. Halbuki aslında sosyal derslerini kafamızda bir şemaya oturttuğumuzda, bir yol haritası belirlediğimizde çok daha kolay oluyor. Önemli olan o andan sonra şemada belli başlı noktaları doldurmak kalıyor. Size yol olması açısından ben bir harita yaptım. Bu haritada kesin kes soru çıkan konuları içinde barındırıyor. Mesela milli mücadele her sene çıkıyor arkadaşlar. yüzde yüz inkılaplar çıkıyor. O yüzden en önemli konuları ben kafanızda bu şekilde bir şemaya oturtmak için harita hazırladım. Şimdi bu haritanın biz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası bölümünden başlayalım. Pembe bölümden. Şimdi arkadaşlar ilk ve orta çağlarda Türk dünyası dediğimizde bizim kabataslak biraz bilgi sahibi olmamız gereken belli başlı ülkeler var. İşte bu Asya Hun Devleti, birinci Göktürk Devleti, Uygur Devleti ve ikinci Göktürk Devleti. Bunlarla alakalı kabataslak bilgiye sahip olmamız gerekiyor. Onun dışında bilmemiz gereken bir başka bilgi Türklerin ana yurdunun neresi olduğu, Türklerin nasıl bir hayat yaşadığı, ne kadar dağıldığı, nerelerde bir varlık gösterdiğini kavrayabilmemiz. Mesela Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır tabii elbet. Lakin Türk toplumları tüm dünyaya yayılıyor arkadaşlar. Yani Sibirya'dan tutun Hindistan'a, Hindistan'dan tutun Anadolu'ya kadar çok fazla yayıldığı için Türk tarihi bir bütün şekilde incelemek çok mümkün değil. Türk kelimesinin anlamına bakalım. Birçok kaynakta e, anlamı değişebiliyor. İşte Uygur metinlerinde keza, Uygur metinlerinde güç kuvvet anlamında, işte eski Çin kaynaklarında miğfer anlamında, e, Ziya Gökalp'e göre ise kanun, nizam sahibi anlamlarına geliyor. Şimdi Türk devletlerinde meşruiyet yani yönetim hakkı nasıl elde ediliyor? Bir kağan nasıl meşru hale gelebiliyor? Bundan bahsedelim. E, yönetme hakkı Gök Tanrı'dan Kağan'a verildiğine inanılıyor. Buna da biz kut anlayışı diyoruz. Kut diyoruz. Kut babadan oğula geçiyor arkadaşlar. Kut kan yoluyla geçtiği için de tüm aile üyelerinin yönetme erkinde söz hakkı oluyor. Bundan mütevellit zaten çok fazla akrabalar arasında iktidar için savaşlar çıkacağını göreceğiz biz. Şimdi devletlerimizle alakalı bir ufak bilgilendirme yapalım. Asya Hun Devleti ile alakalı bilmemiz gereken birkaç nokta. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devleti olduğu bu bilgi. Bilinen ilk hükümdarının Teoman olduğu, en önemlisinin ise Metehan olduğunu bilmemiz gerekir. Onlu sistem ilk defa Metehan dönemi, onlu sistem askeri ordu sistemi. Sonrasında birinci Göktürk'e bakalım. birinci Göktürk için Türk adıyla kurulan ilk devlet olduğu bilgisini edinmemiz gerekir. Bumin ve İstemi kardeşlerin Avarları yenerek kurduğunu bilmemiz bizim için isabet olur. En parlak döneminde Mukan Kağan döneminde geçirdiğini bilelim. birinci Göktürk Devleti'nde, daha sonrasında ikinci Göktürk Devleti olacak. Ama tabii bu süreç nasıl? birinci Göktürk Devleti yıkıldıktan sonra arkadaşlar biz bir elli yıl kadar Çin egemenliğinde yaşayacağız. Türk Türk toplulukları. Özellikle birçok da isyanlar Çıkacak bu süreçte. Kürşat isyanı zaten bunun en büyük örneklerinden birisi. Bu isyanların içerisinde Kutluk Kağan ve Bilge Tonyukuk bağımsızlık mücadelesi verecek ve onlar ikinci Göktürk dönemini kuracaklar. Şu çok önemli. Orhun kitabeleri bu dönemin, yani ikinci Göktürk döneminin ürünleri. Genelde bunu karıştırabiliyoruz. Yani birinci Göktürk dönemi bir ürünü olarak değerlendirebiliyoruz. Dikkat etmemizde fayda var diyelim. Buradan hemen sarı bölümümüze ilk İslam devletlerine geçelim. İlk İslam devleti dediğimizde aklımıza Medine Sözleşmesi'ne dayanan Hazreti Muhammed'in yönetimindeki Medine şehri gelsin. İlk İslam devleti dediğimizde. Daha sonrasında o süreç tabii ki dört halife dönemine götürecek bizi. İşte bunlar Hazreti Ebu Bekir, değil mi? Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali olmak üzere. Hazreti Ebu Bekir'in dönemi kısaca Kur'an kitaplaştırılıyor. Yalancı peygamberlerle bir mücadele gerçekleşiyor. Ridde savaşları. Ridde savaşları dediğimizde topluca dinden çıkma çalışmaları. Ondan sonrasında biz Hazreti Ömer dönemini görüyoruz. Arkadaşlar birçok İslam kurumu bu dönemde kuruldu. Yani bir şey kurmak deyince Hazreti Ömer dönemi aklınıza gelmesinde fayda var. Mesela İslam kurumundan devlet hazinesi değil mi? Mesela o dönem valilikler o dönem kuruluyor. Ayrıca bu dönem çok önemli bir olayı, İran'a seferler. İran bu dönem tamamen İslam yönetimine girecek. Kadisiye ve Nihavend savaşları bu noktada çok önemli. Daha sonrasında Hazreti Osman dönemi geliyor. Hazreti Osman dönemi bizim donanmanın kurulduğunu göreceğiz biz. Kurulmayla alakalı deyince donanma aklınıza gelirse Hazreti Osman olduğunu bilelim. Kur'an'ın çoğaltıldığını biliyoruz. Hazreti Osman'ın akrabalarını kayırdığına dair iddialar sonrası da kendisi suikasta uğrayacak, öldürülecek. Sonrasında Hazreti Ali başa geldiğinde Suriye valisi Muaviye, ki Muaviye Hazreti Osman'ın akrabalarından birisi zaten, Hazreti Ali'nin halifeliğini reddedecek. Diyecek ki kardeşim sen Hazreti Osman'ın katillerini bul. Katillerini bulmadığın sürece de ben senin halifeliğini tanımayacağım diyecek. Haliyle bu ikili arasında bir mücadele başlayacak. Bu mücadele bizi Sıffin Savaşı'na götürecek. Daha sonrasında o savaş sonrasında bir hakem olayı yaşanacak. Hakem olayı ve sonrasında Hariciyeler dediğimiz bir farklı grubun Hazreti Ali'ye, Muaviye'ye suikast düzenleme girişimi gerçekleşecek. Hazreti Ali burada hayatını kaybedecek ama Muaviye bundan yırtacak. Muaviye yırttığı için de daha sonrasında onun hanedanlığı başlayacak. Dört halife sonrası Muaviye'nin kurduğu Emeviler dönemi. Mevali politikası bu dönemle alakalı bilmemiz gereken önemli mesele. Irkçı bir politika, Müslümanlar arasında Arap Müslümansan daha üstsün arkadaşlar. Ve ilk İslam parası da bu dönem basılıyor. Daha sonrasında Abbasi dönemine geçelim. Ebul Abbas tarafından kuruluyor. Mevali politikası terk ediliyor arkadaşlar. Ve İslam devletini beş asra yakın yönetecek Abbasi devleti. Artık mevali politikasının terk edilmesi sonrasında Arap ırkçılığı yapılmadığı için daha Türkler olsun, farklı milletler olsun tam anlamıyla İslam'a geçtiği dönem Abbasi dönemi diyebiliriz. Sonrasında biz buradan hemen İslam'dan devam edelim ilk Türk İslam devletlerine. Şimdi ilk Türk İslam devletleri. Burada bazı devletler var. İşte Karahanlılar var, Gazneliler var, Büyük Selçuklular var. Ayrıca İdil Bulgar devleti var. Geçmişte ilk İslamiyet'i kabul eden Türk devleti olarak biz Karahanlılar bilirdik. Daha sonrasında tabii ki arkadaşlar araştırmalar devam ediyor. Devam ettiği için de yeni yeni bilgiler giriyor müfredata. İslamiyet'i ilk kabul eden Türk devletinin artık biz İdil Bulgar Devleti olduğunu biliyoruz. Karahanlılarla alakalı Karahanlı Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti diyebiliriz. Kurucusu Bilge Kadir Külkağan'dır. Ayrıca bu dönemde çok önemli eserler ortaya çıkacak. Türk tarihi açısından işte Divan-ı Lügat-ı Türk gibi, Kutadgu Bilig gibi, Atabetül Hakaik gibi karşılarında kimlerin yazdığı yazıyor. Divan-ı Hikmet gibi eserlerimiz de önemli. Bunları da aklımızda tutmamız önemli. Gazneliler önemli bir devlet. İlk Türk İslam devletleri arasında Alptekin kuruyor ama en önemli hükümdar Gazneli Mahmut. Hindistan'a sayısız sefer düzenleyen bir hükümdar kendisi. Lakin Gazneliler ile ondan sonrasında bir anda ortaya çıkacak, büyüyecek bir Büyük Selçuklu Devleti arasında savaş gerçekleşecek. bin kırk yılında Dandanakan Savaşı. Sonrasında yıkılma sürecine girecek Gazneliler. Ve biz tarih sahnesinde çok güçlü bir şekilde Büyük Selçuklu Devleti'nin çıktığını göreceğiz. Tuğrul ve Çağrı kardeşler tarafından kuruluyor. Bunu bilelim. Çok önemli savaşlar. Anadolu'ya geçişte bizim için önemli savaşlar. bin kırk sekizde Pasinler Savaşı, bin yetmiş birde Malazgirt Savaşı çok önemli. İşte Nizamiye medreseleri çok önemli. O dönemin üniversiteleri gibi düşünebilirsiniz bunları. Celali takvimini bu dönem geçildiğini bilmemiz önemli. Ayrıca Sultan Sencer'in ölümüyle de bin yüz elli yedi yılında yıkıldığını bilelim. İlk Türk İslam devletleri alakalı da şöyle bir kafanızda şablon oluşsun diyelim. Buradan şöyle çapraza gidelim. Osmanlılar ile genel bilmeniz gereken kavramlar, genel bir yol haritası belirleyelim sizler için. Anadolu'nun Türk siyasi birliğinin sağlanması meselesi önemli arkadaşlar. Bu üç aşamada gerçekleşiyor. Ben buraya size direkt Milli Eğitim kaynaklarından güzel bir bölümü yapıştırdım. Mesela ilk aşama Osmanlı işte bu çevresindeki beylikleri evlilik bağıyla olsun, satın alma, veraset yoluyla olsun kendisine bağlama girişimini görüyoruz. Böylece Batı Anadolu'ya hakimiyet sağlıyor. Keza Karesioğulları'nı ele geçirdikten sonra değil mi? Biz Osmanlı denizciliğe önem verecek, limana sahip olacak. Böylece oradan biz Osmanlı'nın Bizans topraklarına çıktığını göreceğiz. Birinci aşama buydu. Batı Anadolu'da bir evlilik, veraset, satın alma yoluyla bir birliktelik sağlamak. İkinci aşama birinci Bayezid dönemi. Candaroğlu, Karamanoğulları ve Kadı Burhanettin beylikleriyle savaşlar. Yani birinci Bayezid dönemi arkadaşlar artık satın almadır veya kavga, gürültü çıkarmadan toprakları kendimize katma rafa kaldırılıyor. Artık savaşlar ortaya çıkıyor. Savaş yapılmaya başlıyor. Anadolu'nun Türk siyasi birliğini sağlaması açısından üçüncü aşama ise Anadolu'nun doğusunu kontrol altına almak için Akkoyunlar, Memlükler, Timurlarla gerçekleştirilen mücadeleler. Bu mücadeleler sonrasında Karamanoğulları olsun, Dulkadiroğulları olsun, Ramazanoğulları gibi beylikler üzerinde hakimiyet sağlanacak. Diyelim Anadolu'nun Türk siyasi birliğinin sağlanması kısmını geçelim. Ayrıca Osmanlı için önemli meseleler devşirme sistemi. Devşirme sistemini anlamamız gerekiyor. Buradan soru çıkıyor. Tımar sistemini anlamamız gerekiyor. Daha sonrasında Divan-ı Hümayun ve sonrasında onun kalkıp yerine nazırlıklar geleceği, bunları bilmemiz gerekiyor. Buradan bu kavramları açıklayarak ben bir devam edeyim. Devşirme sistemi dediğimiz sistem genellikle Balkan Fetihleri sonrası arkadaşlar bu Hristiyan ailelerin çocuklarının devşirilerek, yani ufak yaşta ailelerinden alınarak Anadolu'da Müslüman Türk ailelerine verilip bunların yetiştirilmesi, ileride devlette görevler edinmesi veya asker olması için kullanılan kişiler. Bu çocuklar işte Yeniçeri olabiliyor, sadrazam olabiliyor. Yani bu ülkeyi yöneten insanlar aslında bir nevi. Defterdar nişancı olabiliyor. Birçok devlette göreve gelebiliyor. Hatta daha sonrasında mesela bu çocuk kendi ailesini de kurtarıyor bu şekilde devlette önemli yerlere gelerek. Daha sonrasında bilmemiz gereken farklı bir mesele tımar sistemi. Şimdi tımar sistemi ile alakalı kısaca, hani çok kafanızı açmak istemiyorum. Devletin vergi olarak asker talep ettiği toprak politikası diyebiliriz. Devlet bana bir toprak veriyor. Diyor ki kardeş buranın vergisini sen topla, tamam mı? Sonra sen bana asker ver. Sipahi dediğimiz savaşlarda bana asker ver. Tamam mı? Kısaca bu. Tımar, has ve zeamet olarak üçe ayrılıyor bu topraklar. Sonrasında Divan-ı Hümayun'a bakalım. Divan-ı Hümayun Orhan Gazi dönemi kurulan son şeklinde Fatih dönemi aldığını gördüğümüz bir kurul. Devlet işlerinin görüldüğü en yüksek merci arkadaşlar. Mahkeme merci. İkinci Mahmut dönemi bu ortadan kaldırılıp yerine nazırlar. Nazırlar dediğimizde bakanlıklar gelecek. Tabii ikinci Mahmut'un gelmesiyle burada bir modernleşme sonrası devletin içinde de birçok modernleşme gerçekleşecek. Müsaade sistemi kaldırılacak mesela. Müsaade sistemi nedir? Devletin kısaca gene sizi öldürüp malınızı alması. Tamam, bu. Kısaca bu. Bunu kaldırıyor. Onun dışında ayanlarla senedi ittifak imzalıyor. Ayanlar dediğimiz büyük toprak sahipleri o dönem için. Sonrasında arkadaşlar tımar sistemi kaldırılıyor. Kılık kıyafet değişim gerçekleşiyor memurlara. Memurlara maaş geliyor. Bu dönemin çok önemli üç antlaşması var. Kütahya Antlaşması, Hünkar İskelesi ve Baltalimanı. Özellikle Baltalimanı çok önemli. Baltalimanı çünkü Osmanlı'yı yarı sömürge yapan belki de bir anlaşma. Osmanlı'nın artık Avrupa'nın bir pazarı haline dönüştüren, yani İngiltere'nin bir pazarı haline dönüştüren, rahatlıkla İngiliz tüccarlarının Osmanlı içine girip ticaret yapabildiği, malını alabildiği, götürebildiği bir anlaşma. Baltalimanı özellikle bilmemiz gerekiyor. Abdülmecit dönemi daha sonrasında Tanzimat döneminin başladığı dönem. İkinci Mahmut dönemi. Bu dönemde gene vergi, insan hakları, can ve mal güvenliği gibi birçok alanda değişim gerçekleşiyor. Haliyle biz bu dönem için hukuk devleti yolunda ilk adım olarak değerlendiriyoruz. Daha sonrasında ıslahat fermanı gerçekleşiyor. Islahat fermanı biraz batı baskısıyla gerçekleşen ve azınlıklara yönelik, azınlıklara ıslahatlar getirdiğimiz, yenilikler getirdiğimiz bir anlaşma, bir ferman. Bunun da gerçekleşme sebebi Kırım'da biz destek alınca Avrupalılardan Rusya'ya karşı, onlar da ben sana bak yardım ettim, şimdi sen de beni biraz güldür diyor, yani biraz beni sevindir, güzellik yap bana diyor. Bu ıslahat fermanı aslında bizlere baskıyla kabul ettirtiyor. Sonrasında birinci ve ikinci meşrutiyet dönemleri. Birinci meşrutiyet Mebusan Meclisi'nin açıldığı, Kanuni Esası'nın ilan edildiği, kısaca anayasanın ilan edildiği bir süreç. Bu birinci meşrutiyeti getiren Abdülhamit, daha sonrasında feshedecek olan kişi de Abdülhamit. Sonrasında ikinci meşrutiyet İttihat ve Terakki baskısıyla meşrutiyetin ikinci kez ilan edildiği dönem. Keza gene Abdülhamit'e yapılan baskılarla ikinci meşrutiyet ilan ettiriliyor. Diyelim ve Osmanlı'ya da kabataslak kafamızda bir şablon oluşacak şekilde anlatımımızı gerçekleştirdik. Buradan biz milli mücadeleye geçelim ve milli mücadeleden sonra da Cumhuriyet'e gelelim. Cumhuriyet dönemi inkılaplarına gelelim. Şimdi milli mücadele dediğimizde bir, milli mücadelenin harekatının o yolunu bir kafamıza temellendirmemiz gerekir. Onun için de gene M E P kaynakta bir buraya görsel yapıştırdım ben. Daha sonra milli mücadelede cemiyetleri bilmemiz gerekir. Milli mücadeledeki konferanslar, antlaşmalar, bildiriler, savaşlar, bunları biraz bilgi edinmemiz gerekir. Ben milli mücadelede kendi içinde şöyle gruplandırdım. Şimdi şu yola baktığımızda değil mi? Bakın bir Samsun'a çıkış, Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, hop Erzurum, Sivas, Amasya görüşmeleri, temsil heyetinin Ankara'ya gelmesi ve son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin feshedilmesi, kapanması. Bu şemayı kafanıza yerleştirdiniz. Daha sonra artık içini ufak ufak doldurabilirsiniz. Şimdi basitçe dolduralım içini. Mesela Havza Genelgesi dediğimizde artık bu yolu biliyorsunuz. Aralarına bir ufak serpiştirelim bilgileri. Halkın işgallere karşı mitingler, gösteriler düzenlenmesi isteniyor Havza Genelgesi ile birlikte. Yani mitingler gösteren ilk kıvılcım diyebiliriz. Amasya Genelgesi mesela ihtilal bildirisi niteliği taşıdığını bilmemiz çok önemli. Bunu atalım kafamıza. Erzurum Kongresi milli sınırlardan ilk defa bahsedilen kongre olduğunu bilelim ve yerel ölçekli kurulup aldığı kararlarla yerelin dışında da genel bir kongre olduğunu, ulusal bir kongre olduğunu anlayabiliriz. Sivas Kongresi bir ufak Erzurum Kongresi'nde başlayan manda ve himaye tartışmalarının tamamen reddedildiği, tüm kurtuluşun halkın kendi eliyle gerçekleştireceği, savaşarak gerçekleştireceğinin anlaşıldığı kongre olarak kafamıza kodlayabiliriz. Amasya görüşmelerini şu şekilde: İstanbul hükümeti heyeti temsiliyenin varlığını resmen tanıdı diyebiliriz. Amasya'da İstanbul hükümeti ile bizim Ankara hükümetinin bir buluşması. Amasya görüşmesi için de bu bilgiyi kafamıza atalım. Bir köşemizde dursun. Bu şekilde şablonu ufak bilgilerle dolduralım. Şimdi cemiyetler mevzusu vardı. Cemiyetler mevzusunu da biraz dallandıralım. Yararlı ve zararlı cemiyetler olduğunu bilelim. İşte yararlı cemiyetlere birkaç örnek verelim burada. Reddi İlhak mesela, değil mi? Trabzon Müdafaa-i Hukuk, Trakya, Paşaeli ve Kilikyalılar. Bunların Kilikyalılar işte Adana bölgesinde faaliyet göstermiş bir cemiyet. Zararlı cemiyetler içinde gene Mavri Mira, Etnik Eterya, Pontus Rum, Taşnak ve Hınçak örnek verilebilir. Bu şekilde kafamıza bunları attık. Cemiyetler dedik, yararlı ve zararlı cemiyetler dedik. İçlerine birkaç örnek serpiştirdik. Daha sonrasında bunu siz daha da arttırabilirsiniz. Sonrasında konferanslar, anlaşmalar, bildiriler diye bir kutucuk açmışım. O kutucuktan şuraya gitmeyelim. Burada savaşlar var. Öncesinde biz bir şu taraftan başlayalım. Sanremo Konferansı. Bu konferans özellikle Osmanlı'nın Orta Doğu topraklarını ilgilendiren bir konferans olduğunu bilelim. Sonrasında Wilson ilkeleri Gene bizim bilmemiz gereken bir bildiri. bin dokuz yüz on sekiz yılında yayınlanıyor. Her ülkenin kendi kaderini tayin hakkı olduğu düşüncesi. Keza zaten mesela Amerikan mandacıları diyor ki bak diyor yani her ülkenin kendi kaderini tayin hakkını Amerika bize sağlıyor. Hani onların mandasına girersek işlerimiz daha kolay olacak gibisinden bir düşünceler var ama hemen bir hatırlatayım burada. Sivas Kongresi'nde manda ve himaye reddediliyor ve o arkadaşlar Amerikan mandacıları da ikna ediliyor. Gizli anlaşmalar yapılmasın. Gizli anlaşmalar hiçbir surette yapılmasın. Söyleniyor, deniliyor Wilson ilkelerinde. Lakin tabii birçok gizli anlaşma yapılacak. Değil mi? Sykes-Picot gibi. Sonrasında boğazlar açık kalsın. Dünyadaki tüm boğazlar açık kalsın. Açık ekonomik politikalar. Hani devletler arasında pazarlar birbirine açılsın ve ticaret yapılabilsin diye bir teklif sunuluyor Wilson ilkelerinde. Sonrasında arkadaşlar buradan da savaşa geçebiliriz. Gerçekleşen savaşlara. İşte birinci, ikinci uzun uzun anlatmayayım. Kütahya, Eskişehir, Sakarya. Bu savaş silsilesini zaten birçoğunuz artık aklınızda biliyorsunuzdur. Bunların arasında gene biraz bilgi serpiştirebiliriz. İşte mesela Paris Barış Konferansı, Birinci Dünya Savaşı'nı kaybedenlerin durumunun görüşüldüğü ve İtalya'ya vaat edilen İzmir'in Yunanistan'a verildiği bir konferans olarak bilebiliriz. Keza sonrasında Birinci İnönü Savaşı gerçekleştikten sonra orada biz bir Londra Konferansı'nın gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Değil mi? Londra Konferansı ile işte İtilaf Devletleri normalde hiçbir surette Ankara hükümetini tanımıyor. Ama Birinci İnönü sonrası Londra Konferansı ile T B M M ilk defa İtilaf Devletleri tarafından tanınacak. Keza Birinci İnönü Savaşı sonrası gene Moskova Antlaşması'nın Ruslarla yapıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde doldurduktan sonra da genel ben şöyle bir şema çizdim. Milli mücadeleyi bitirdikten sonra artık Cumhuriyete doğru ilerleyebiliriz. İnkılaplara. İnkılaplar her sene kesinlikle buradan bir soru çıkıyor. İnkılaplar. Cumhuriyet dönemine girdik. Lozan sonrası bizim lehimize gerçekleşen bir meseleleri bilelim. Buna biz aksi diyoruz. Aksi. Azınlık meselesi lehimize, kapitülasyon lehimize oldu. Savaş tazminatı lehimize oldu. İstanbul'un durumu da keza bizim lehimize gerçekleşti. Ondan sonrasında gerçekleşen bazı kanunlardan bahsedelim. Bunun önemli bunları bilmek. Şeriye ve Evkaf Kanunu. Şeriata uygunluğu kontrol eden bir kanundu. Bu bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılıyor. Sonrasında Tevhidi Tedrisat Kanunu önemli bir kanun. Öğretimde birlik sağlanıyor. Tüm eğitim kurumları Maarif Vekaletine, Maarif Bakanlığı'na devrediliyor, bağlanıyor. Sonra buradan yabancı okulların da kontrol altına alındığını, eğitimde ikililiğe son verildiğini görüyoruz. Keza arkadaşlar birçok aslında yabancı okul, o dönem için Amerikan okulları var, Fransız okulları var, misyonerlik yapıyorlar kendi ülkeleri lehine. O yüzden bu alınan karar önemli. Takriri Sükun Kanunu bin dokuz yüz yirmi beş Şeyh Said'in isyanı sonrası çıkarılıyor. Gericilere karşı durulması açısından önemli, bilmemiz elzem. Sonrasında İkinci Dünya Savaşı'na giderkenki süreçte Montreux Boğazlar Sözleşmesi imzalanacak. Normalde Lozan sonrasında Boğazlar tamamen bizim kontrolümüzde değildi. Bir komisyon orayı yönetiyordu. O komisyon kaldırılacak. Boğazların savunması tamamen Türkiye'ye bırakılacak. Boğazlar'da misaki böylece gerçekleştirilmiş oldu diyebiliriz. Son olarak şuradan inkılapların anahtar kavramlarına ilerleyelim. Arkadaşlar, Cumhuriyetçilik dediğimizde Böyle cümlelerle açıklamanıza gerek yok uzun uzun. Ulusal egemenlik gelsin aklınıza. Milli irade gelsin. Seçim siyasi partiler gelsin. Demokrasi gelsin. Meclis gelsin. Bunlarla alakalı olduğunu bilin Cumhuriyetçiliğin. Milliyetçilik dediğimizde Türk, Türklük değil mi? Milli bağımsızlık, ortak dil, ortak kader aklımıza gelsin. Hemen buradan laikliğe geçelim. Akılcılık, bilimsellik, din ve vicdan özgürlüğü, din ve devlet işlerinin ayrılması. Bunları bilelim. Halkçılık dediğimizde eşitlik, adalet, sosyal dayanışma, halkın yararı. Devletçilik dediğimizde ekonomi, para, kalkınma, yatırım. Ve son olarak inkılapçılık dediğimizde çağdaşlık, modernleşme ve muasırlaşma çabası aklımıza gelsin. Bu şekilde şu anahtar kavramları bence bilmemiz önemli diyelim. Arkadaşlar genel en çok çıkan konular. Bunlar sınavlara baktığımızda yüzde doksan bu başlıklardan çıkıyor. O yüzden bu başlıkları ben güzel bir şekilde size bir şema yaparak sunmak istedim. Umuyorum faydası olur. Çünkü milli mücadele, inkılaplar zaten kesin çıkıyor arkadaşlar. Hani inkılaplar ve milli mücadele kesin çıkıyor. İlk ve orta çağlarda Türk dünyasından kesin çıkıyor. Size bir yol haritası sunsun istiyorum bu. Hani böyle bir kağıt alıp önünüze tık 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 tüm bilgileri ezberlemeye çalışmayın. Kafanızda bir plan belirleyin. Osmanlılar deyince şunu şunu bilmem gerekir. Devşirme, tımar, Divan-ı Hümayun, Anadolu'nun Türk siyasi birliğinin sağlanması. Okey. Daha sonra bunların için artık doldurun kendinizi ufak ufak. Sosyal bilimlere, sosyal derslere bu şekilde çalışmak bence çok daha pratik ve size yardımcı olacaktır. Umuyorum video yardımcı olacaktır size. Umuyorum şema yardımcı olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şans.